Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım terazi burçlarını bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Kartlarımızın vermek istediği mesajlar nelerdir? Sizler de şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, garbela zamandan beri yalnız bırakmayan hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de yalnız bırakmayanlarınız, sizlere de yoldaş e, olanlarınız gani gani olsun diyelim. Rabbim yolunuzu, bahtınızı cemi cümlenizin açık eylesin. Cümlemizin tabii ki. Evet, e, böyle derken güzel, güzel, güzel. Yani hakikaten güzel. Birazcık birilerinin hedefi haline gelebilirsiniz. Bu da genelde iş ve kariyer anlamında, parasal anlamda olabilir. Bakalım bu kartlarımıza soralım. Haftanın enerjileri ne durumda? Terazi burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor dediğimde şöyle bir bakıyoruz. Evet, aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz sizin ile alakalı duygu düşünceleri nelerdir? Kalpten kalbe sohbet diyor arkadaşlar. Yani evet, kalbinizdeki ve aklınızdaki kişi her kimse. Bu açılımda kimi düşünüyor iseniz bu kişi birazcık geri çekilmiş olabilir. Yani birazcık inzivaya çekilmiş gibi görülmekte. Ee, bir takım kırgınlıkları ya da bir takım e, kendiyle veyahut çevresiyle alakalı sorunları ve problemleri olabilir bu kişinin. Ee, daha sonrasında muhteşem bir şekilde size dönecek diyebilirim. Ufak tefek kırgınlıkları büyütmeyecek olarak görülmekte. Tabii ki sorunlarınız var, problemleriniz var. Ee, bir takım karmaşa içerisinde olduğunuz durumlar var. Bunlardan bakın halas olacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle, gönülden, kalpten sevdiğiniz kişiyle minnacık da olsa kırgınlığınız var ise ortadan kalkacak. Bakın mutlu mesut olacaksınız. Evli olanlar da aranızdaki tartışmaları büyütmeyecek olarak gördüm sizleri. Bu hafta tartışmalara açık bir hafta olabilir ama tartışmalara fırsat vermeyecek gibisiniz. Mutluluk, huzur sizlerle beraber olacak mı? Olacak diyebilirim. Kalpten kalbe sohbet diyor kartımız da. Birazcık özgürlüğüne düşkün e, olduğunuzu düşünüyor olabilir karşı taraf.
Aklında soru işaretleri, kafasında soru işaretleri var. Bir takım zihin karmaşası içerisinde olabilir. Her ikiniz de olabilirsiniz. Bunlar aşılmayacak problemler kesinlikle değil. Çünkü gerçek bir sevgi, gerçek bir muhabbet görünüyor. Yani böyle söz sohbetli bir hafta sizlerle beraber olacak olarak görülmekte. Evet, pazartesi günü içerisinde e, keskin kararlar içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda sanki böyle olumlu haberler de alacaksınız ya. Birazcık sinir bozucu, birazcık e, yani hayat akışınızı etkileyen haberler de bazılarınız alacak olarak görülmekte. Keskin ve net tavırlar içerisinde olacaksınız. Çok fazla sorumluluklarınız ve yükleriniz olabilir. Bu yüzden bir takım konularda ertelemeleriniz de olacak. Ee, angarya yüklerden kurtulacak gibisiniz. Evet, e, salı günü içerisinde de iş ile alakalı parasal anlamda herhangi bir yerden bir evrak bekliyor iseniz müsbet bir evrak sizlere gelecek, elinize ulaşacak. Bazı konularda hayat tecrübesi kazandım diyorsunuz. Çarşamba günü içerisinde büyük bir sevinç yaşayabilirsiniz. Bir takım alım satım konularınız da gündem olabilir. Amacınız her neyse sanki amacınıza her geçen gün birazcık daha yaklaşmakta olarak gördüm sizleri. Sanki Perşembe günü içerisinde bulunduğunuz ortam ile alakalı bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Siz bir iş değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Farklı bir ortama mı adım atmak istiyorsunuz? Ya da bulunduğunuz yerde size can sıkıcı hadiseler yaşatan biri mi var? Sorun yaratan birileri olabilir. Bulunduğunuz ortamdan başka bir ortama geçme kararı alacak gibi gördüm bazılarınızı. Ee, iş ve kariyer anlamında evet, bir takım değişiklikler yapacaksınız. Yüzünüz gülecek, kader yüzünüze gülecek olarak görülmekte. Cumartesi günü içerisinde birazcık tutulma enerjisinde olacaksınız. Almak istedikleriniz ve yapmak istedikleriniz var. Hayallerinize her geçen gün birazcık daha yaklaşıyor olarak gördüm sizleri. Aşk hayatınız ile alakalı adım beklediğiniz kişi var ise bu kişiden adım da sizlere Cuma günü gelecek olarak görülmekte. Eğer benim evlilik ile alakalı bir takım problemlerim var diyor iseniz, bekar olanlar bir türlü evlilik teklifi gelmiyor ise ya da evli olanlar huzursuzluk içerisinde iseniz Böyle olaylar tatlıya bağlanacak. Beklediğiniz teklifler gelecek. Hele çarşamba günü aynı haneye geçme gibi bir karar alabilirsiniz. Ayrı yaşayanlar için söylüyorum. Ya da tartışma içerisinde olduğunuz bir partneriniz var ise orta yolu bulacak olarak gördüm sizleri. Hem fikir olacaksınız. Arap saçına dönmüş olaylardan da sıyrılıyor gibisiniz. Pazar günü rakiplerinize karşı hoşgörü içerisinde olacaksınız. Hoşgörü ve anlayışın dibine vuracak gibi bazılarınız bakın. Anlayış ve hoşgörü içerisinde olacağınız görülmekte. Ee, yani böyle rakipleriniz ile mücadele içerisindesiniz. Mücadeleyi kazanan taraf olacak. O şekilde görülmekte. Bakalım aklınızdaki kişi size başka ne söylemek ister? Şöyle bir bakalım. Evet, aklen ve kalben düşündüğünüz kişi sizi seviyor diyebilirim. Bir takım kıskançlık problemleriniz olabilir. Uzaklık ya da mesafe sorununuz olabilir. Eğer bir engel var ise ya da her iki taraftan birisi engelledi ise bu engeller de ortadan kalkacak olarak görülmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim sevgili teraziler. Parasal anlamda yükselişe geçeceksiniz. Kariyer anlamında sadece etrafınızda sizi çekemeyen birilerinin birazcık ayak oyunları olabilir. Bu ayak oyunlarını da önceden sezeceksiniz. Ona göre önleminizi ve tedbirinizi alacaksınız. Öfkeyle oturup zararla kalkmayacaksınız. Zaten sizlerin bir takım şeylere gülüp geçen bir yapınız olabilir. Ee, ne kadar kavgacı gibi görünseniz de, ne kadar kavgadan hoşlanıyormuşsunuz gibi görülseniz de asla aslen e, böyle içsel anlamda o şekilde değilsiniz. Kesinlikle böyle sulhtan, barıştan, barışçıl bir yapınız var aslında. Hani olaylara çok güzel bir şekilde misafir, hani misafirperverlik yapıyor gibisiniz. Yapacaksınız da. Ufak tefek tatsızlıklar olabilir. Tatsızlıkları da baş tacı yapıyorsunuz. Böylelikle sorunların üstesinden daha çok büyümeden kalkıyor gibisiniz. Dediğim gibi birazcık oklar size çevrilebilir ama her konuda kendinizi sıyıracaksınız. Bu kariyer anlamında, iş anlamında ve parasal anlamda olabilir. Dostlarınıza ya da dost bildiklerinize daha bir dikkat edeceksiniz. Hani bir anda bir hedef gösterilebilirsiniz ya da böyle kurumsal bir şirkette çok güzel bir konumda çalışıyor olabilirsiniz. Yanınızda olduğunu düşündüğünüz kişilerin bir taraf, yani aniden karşı taraf tuttuğunu, karşı tarafta olduklarını sezebilir. Bilemiyorum ya, bazı gerçeklerin de farkına varacaksınız. Yani umarım hakkımızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.